Günaydın herkese. Bugünkü yürüyüşümüz Gerede olacak. Yazıkara ve Kürkçüler yaylalarıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi servise doğru gidiyoruz. Sabah saat şu an çok erken daha. dokuza gelmedi galiba. Ee, bu gideceğimiz yer otoyol üzerinde. Ankara'ya giderken Gerede'ye doğru vardığınızda sağda Kayan Kaya Green Park tesislerinin yan tarafından giriliyor. Ben eskiden Kaya Green Park tesislerine gitmiştim. Mola verip durmuştum. Çok güzel bir tesisti ama ne yazık ki kapanmış. Siz de göreceksiniz birazdan. Tesisler burası. Karşısı otel, alt tarafı da tesis. Yani işte alışveriş yapabileceğiniz, lavabosunu kullanabileceğiniz otoyol tesisi. Ama ne yazık ki kapanmış. Çok büyük, çok güzel, çok kapsamlı bir tesisti. Demek ki işleri iyi gitmedi herhalde. Bilmiyorum tam olarak. Ben uzun süredir gelmiyordum yani buraya. Ee, Gerede ve Bolu Dağları'nda Şubat ayında kar vardı ama ne yazık ki merkezde yoktu kar. Bu da bir kar yürüyüşü. Hazırlığımızı yaptık ve yola çıktık. Bu arada Abant Dağcılık olarak yürüyoruz. Abant Dağcılık ve Spor Kulübü Bolu. Kalabalık bir ekibiz yine. Ee, burada iki tane yayla göreceğiz. Önümüzde küçük bir göl var ama donmuş olabilir, hatırlayamıyorum şu an. Karlar içinde, orman içinde güzel, keyifli bir yürüyüş olacak. Orta zorluk seviyesinde. Ankara'dan gelen ekipler oluyor. Bu yürüyüş trekking ekipleri. Şu sol taraftakiler bizden değil. Onlar galiba Ankara'dan gelmişler. Onlar da hemen hemen aynı rotayı yürüdüler ama farklı yönde gittiler geldiler. Biz farklı yönde gittik geldik. Sol taraftakiler Ankara'dan gelmişler. Sağ taraf göl. İki kişinin gördüğü yeri gördüğünüz, üstü donmuş. Yazın müthişti burası. Havuzu vardı bu Kaya Green Park tesislerinin. Alt tarafı e, tesis, üst tarafı otel. Bu arka tarafı yemyeşildi. Şu sağ tarafımızda küçük bir göl vardı. Şu gördüğümüz kısım. Şu karşıda görülen kısımda da işte restoran vardı. Ocakbaşı falan yapıyorlardı, masalar falan. <clears throat> Hazırlıklarımızı yaptık. Kış için Kaya Green Park Bolu, evet. Burada tabelasını da çekmişim. Gölde ördekler falan yüzüyordu. Ben geldiğimde yaz ayıydı. Çok güzeldi. Tesis arkası, tesisin ön tarafı havuz. Şu kümbetli olan yerde havuz vardı içine.
Yürüyüşümüze başladık. Burası kısa bir rota. on iki veya on üç kilometre falan olması lazım. Ama kar içinde keyifli bir şey, güzergah. Çünkü merkezde kar göremiyorsunuz. Bu sene Bolu'ya iki bin yirmi dört kışından bahsediyorum. Ne yazık ki hiç kar yağmadı desem doğru olur. <clears throat> O yüzden de biz de ne yazık ki karı görebilmek için hep dağlardaydık bu sene. Yaz nasıl geçecek hiç bilmiyorum işin açıkçası. Fotoğraf çeke çeke, video çeke çeke devam ediyoruz. Yürüyüş hızımız gayet normal. Herkesin yürüyebileceği bir hızda. Yürüdüğümüz yerlerin zorluk seviyeleri hemen hemen herkesin yürüyebileceği bir hızda, şey seviyede. Gayet güzel. Herkesin katılıp yürüyüp bu doğayı seyredebileceği, izleyebileceği, fotoğraflayabileceği, hafta sonu rahat bir nefes alabileceği bir doğa. Gerede gerçekten güzel. Sadece yaylaları biraz aşırı lüks. Çok yayla gibi değildi. Ben işin açıkçası şahsen beğenmedim. Hemen niye olduğunu söyleyeyim. Çok para harcanmış, aşırı para harcanmış ama bütün yayla evleri, yani üç katlı betonarme yayla evi yapılmış mesela. O kadar para harcanmışken keşke ahşaptan yapılmış olsaydı. Ya da en azından dışı daha doğaya uygun olsaydı. Böyle baktığınızda görsel olarak ihtişamlı değil de böyle hani köyde bir villa, ilçede bir villa o gibi değil de ha yaylaya uygun, evet güzel para harcanmış, keyifli bir o, o yer olmuş gibi olsaydı diye düşündüm ama evleri görmeniz lazımdı. Üç katlı hepsi, altlarında garajları var. En az bir dönümlük arsa yapmışlar, çitle çevirmişler. Ben oraları paylaşmadım. Çok zaten görselde bir şey yoktu. Ee, bir önemi biliyorsunuzdur belki yaylalarla ilgili. Yaylalarda arsa tapunuz olmaz. O köye aittir mera, işte hayvanları otlatmak içindir. Yaylanın da karşılığı budur zaten. Tapu verilmez yaylalarda. Ama böyle herkesin en az bir dönümlük yeri vardı. Bir dönümden de fazlaydı galiba. Böyle ne kadar diyeyim? Bir dönümden fazlaydı ya. altı yedi dönüm diyelim. Bir dönüm çok küçük gelir. altı yedi dönümlük yerler ayırmışlar yaylada. Çit yapmışlar. At yaylası gibi. Bolular bilirler. At yaylası gibi olmuş ama evlerin hepsi böyle kalem gibi aynı usta yapmış. Üç katlı. Ben şey zannettim hani kış tatili için otel konaklamasına falan geliyor millet, bir turistik tesis falan mı kurdular? Değilmiş. Yaylaymış. Herkesin bireyselmiş. Bahçenizin içine giriyorsunuz. Yani daha doğrusu şöyle, ben hemen hemen Bolu'nun köylerinde de öyle bir yer görmedim. İlçe merkezinde de öyle bir yer görmedim. İnanılmaz para paralar harcanmış. Hatta bir tanesi vardı, komple camdan yapılmış. İlginçti yani. Neyse, yürüyüşümüze devam ediyoruz.
E, bu arada kar çok güzel. Pamuk gibi. Dışarıdan sesi çok fazla alamıyorum arkadaşlar. Yürüyüş esnasında sohbetler oluyor. İşte orada bir soru soruluyor, konuşuyor falan. Her şeyin e, videoya yansımasını istemiyorum. O yüzden de seslendirme yapıyorum. Ama çok güzel bir yürüyüş oldu. Pazar günleri, cumartesi veya pazar oluyor genelde. Genelde pazar da olabiliyor, cumartesi de olabiliyor. Değişiyor, program var. Abant Dağcılık Spor Kulübü'nün. Birol Bey programı yayınlıyor. Oradan bakıyoruz. Bildirimlerde bulunuyor. Bolu'da birçok yürüyüş grubu var bizim gibi. Her hafta yürüyenler var. Biz iki haftada bir yürüyoruz hemen hemen. Her hafta yürüme, yürüyüş yapmıyoruz. Denk gelmeyebiliyor çünkü her hafta. E bu yürüyüşlerde nefesinizi açıyor. İyi geliyor. Ayaklarınız açılıyor. Hafta sonu doğada olmak güzel oluyor. Temiz hava alıyorsunuz. E, kar manzaraları görüyorsunuz. Fotoğrafçılar için fotoğraf çekmek için mü- müthiş bir fırsat. E, şehirde hep oturarak çalışanlar için memurlar gibi, işte beyaz yaka gibi e, sürekli masa başı çalışan, hareket edemeyen insanlar için müthiş, müthiş bir fırsat. Dediğim gibi biz e, yürüyüş hızımız çok iyi. E, zorluk seviyesi orta zorluk seviyesinde. E, çantanıza malzemelerinizi alıyorsunuz. Yedek. İşte içecek alırsınız. Bir şey, yiyecek bir şeyler alırsınız. Yürüyüşe katılırsınız. Çok keyifli, güzel bir yürüyüş. Her yer bembeyaz. Burada geniş açı olmadığı için çok böyle etraf gösteremedim ama burası müthiş bir ovaydı, böyle düpdüz her yer bembeyazdı ağaçların üzerinde. Fotoğraflar çektim. Onları videonun sonuna eklemeyi planlıyorum. Bu arada videoların devamı için beğendiyseniz beğeni, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, genelde ben karavan videoları atmayı planlıyorum bundan sonra. Kış sezonunda olduğu için çok karavanla bir yere gidemedim. Videolar paylaşamadım. Hem gezi videoları karavanla hem de e, karavanla araç nasıl çekiyorum, benim aracım yeterli mi, İşte bunun gibi karavanda neler olması gerekir ihtiyacınız. İnsan gerçekçe, gerçi biraz yaşadıkça bunu tecrübe ediyor. Şu da olsaydı iyi olurdu, bu da olsaydı iyi olurdu notlar alıyorsunuz. Sonra bir dahaki sefere onları tamamlıyorsunuz. Böyle böyle oluyor. Çünkü ben çadırla da ilk çıktığımda çok bir şeyim yoktu. Çadırla böyle kampa gittikçe bütün ekipmanlarımı tamamlamıştım. Şimdi de karavana geçtim uzun bir çadır kampından sonra. İşte zamanla oluyor her şey. Yanımızdan su akıyor. Gördüğünüz gibi burası bir dere yatağı. Müthiş bir su sesi vardı aslında. Ben bunu kaydetmek istedim ama dediğim gibi e, videoya çok fazla dışarıdan ses geldiği için hepsini alamadım.
Burada bir çay molası vereceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Fotoğraf severler için bulunmaz bir nimet. Bir de yürüyüşlerimizin hızı çok iyi. Rahat rahat fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çay molamızı bitirdik. Ormanın içine doğru giriyoruz. Orman içi daha keyifli oluyor açık alana göre. Açık alan da güzel ama fotoğraf çekmek açısından, karlar içinde yürüyüş açısından müthiş keyifli. Termosunuzda mutlaka sıcak su, çay. Eğer kahve yapacaksanız sıcak suyunuz bulunmalı çünkü hava bayağı soğuk. E, termal kıyafetleriniz olmalı içinizde. Üç katmanlı giyinmelisiniz. Altta mutlaka kar için e, su geçirmez pantolonlar var. Decathlon'dan bakabilirsiniz. iki bin milimetreye kadar en az su geçirmez pantolon. Tozluk çok önemli. Botlarınız ya uzun konçlu olacak ya da tozluk takacaksınız. Çünkü kar giriyor ayaklarınıza, paçalarınıza yürüyüş esnasında ister istemez. Üstünüzde dediğim gibi altta termal içlik ve o kar e, suyunu geçirmeyen, su geçirmeyen pantolonlar var. Onlardan kar yürüyüşleri için. Üstte de termal içlik, polar, hafif bir de yürüyüş montu. Ne sizi çok aşırı terletecek ne çok üşütecek ama o da yine su geçirmemez olması lazım. Bunu hem yağmurlu havalarda hem karda kullanabilirsiniz. E şöyle yanınızda oturak koltuk taşımasanız bile, karın üzerine otursanız bile sadece soğuğu hissediyorsunuz. Pantolon ıslanmıyor. Öyle söyleyeyim size. E şey de alabilirsiniz. Matlar var. Oturma matı Decathlon'da, onlardan da alabilirsiniz. Üç katmanlı dediğimde işte üst için termal içlik, polar e, ve mont. Hafif bir mont. Gördüğünüz gibi yürüyüş esnasında bazen montu çıkartabiliyoruz. Çünkü insan terliyor, kalın giyiniyorsunuz ve hareket halindesiniz. Üç katmanlı giyinmenin amacı da şudur. Atlet giymiyoruz. Termal içlik şeyi tutmuyor. Isı, ısıyı sabit tutmaya çalışıyor. Teri tutmuyor. Bir üstteki polara aktarıyor. Zaten şöyle elinizi değdirdiğinizde montun içine polar su gibi oluyor ama içte ıslaklığı hissetmiyorsunuz. Yani pamuklu giyemezsiniz içinize. Pamuklu yürüyüş esnasında pamuklu giyerseniz ıslanırsa onu kurutamayacağınız için muhtemelen hasta olursunuz. Sırttan soğuk alır, hasta olursunuz. Bu da dere geçişi arkadaşlar. Bayağı keyifli. Engellerin olması parkurda bir heyecan yaratıyor. Tabii önemli olan orada dereye düşmemek bu soğukta, çünkü donarsınız.
Yaylalar kısmını bu arada pas geçtim. Hemen söyleyeyim tekrar. Ben yaylalarda çok beğenmedim, çok haz etmedim. Yapısal olarak sevmedim, mimari olarak sevmedim. Ben mimariye çok önem veren bir insanım. Yani yayla deyince insanın aklında şey barınır. Hani küçük evler kötü evler anlamında değil ama ya en azından doğaya uyumlu, ağaçtan yapılmış veya kaplama yapılmış, işte böyle daha ahenkli doğayla insanların hani gözüne batmayacak evler olabiliyor. Bir tane eski ev vardı sadece, onun resmini çektim, paylaştım. Geri kalanı hep yeni versiyon, yeni nesildi, böyle betondan yapılmaydı. Çok böyle doğanın içinde sırıtan evlerdi. O yüzden ben mimari olarak çok beğenmedim şahsen. Evlerin kullanımı güzel olabilir. Böyle çok ferah olabilir. Lüks, evet bayağı lüks evler. Çünkü ben yaylada üç katlı evi hiç görmemiştim. Burada ilk defa gördüm Gerede'de. E şu an yürüyüşümüzü bitirdik orayı pas geçtiğimiz için. E, çok dediğim gibi ben sanatsal veya fotoğraf şeylik görmediğim için video kaydı da almadım yaylanın içinden. Yürüyüşümüzün sonuna geldik. Kaya Green Park dediğim gibi burayı da çok sevmiştim ama kapanmış ne yazık ki. Çok güzel bir tesisti. Daha önce gelmiştim ben buraya. Bu tesislerde durmuştum. Hatta tesadüfi durmuş, şaşırmıştım yani. Ön tarafında bir şey yok. Normal tesis. Üst katı otel. Arka tarafına geçtiğinizde de müthiş bir yeşillik.